İyi günler diliyorum amcacığım.
İyi günler beyefendi.
Sizin en önemli gündeminiz ne? Onu sorayım size.
Benim en önemli gündemim şikayet. Şikayet konusunda bulunacağım.
Şikayet derken?
Ben 25 senelik emekliyim. Her ayın 21'inde emekli maaşımı alıyorum. Benden kredi kesiliyor. Ben bankaya gittiğim zaman 8 milyar 800 lira param vardı. O günü 800'ünü çektim. Ertesi günü 1 milyarını çektim. Bir de 140 lira küsuratı çektim. Kalan param 7 milyar 5 milyar kalmış. Yeğenim Ankara'yı araştırdı. Ankara'da benim şeyime güncelleme yapmışlar. Yani karttan kopyalama yapmışlar. Ve geçen ay gene başıma geldi benim bu olay. Eğer benim yeğenim Ankara'ya bildirmeseydi daha çekmeye devam ediyorlarmış.
Eyvah. Sen dolandırılıyorsun yani.
Açık hesap. Dolandırılıyorum yani.
Eyvah.
Açık hesaptan çekmeye devam ediyorlar. Ben geçen ay dedim ki eczaneden ilaç alıyorum. Eczane ilaç borcum birikti. Belki eczane kesmiştir dedim. Bu sefer eczaneye geldiğim zaman eczacı dedi biz kesmiyoruz dedi.
Evet.
Biz dedi sizden bekliyoruz dedi. Verirseniz alacağız edeceğiz dedi. Bu sefer mecbur oldu bankaya gittim. Banka bana bir doküman verdi. Amca dedi aynı bankadan 5 sefer çekmişiz dedi. Ben 3 sefer çektim dedim. 800, 1 milyar 140 lira. Kalan param 7 milyar 5 milyar kaldı. Aynı şekilde geçen ay önemsemedim bunu ben. Geçen ay ben bunu önemsemeyince bay affedersin zoruma gitti.
Evet.
Bu sefer
Geçinebiliyor musun amca?
yalnız olduğum için şey zorunda.
Evet.
Anla işte.
Ev kendinin mi? Ev kendinin mi?
Kira.
Amca ben sana başka bir soru daha sorayım. Biliyorsun seçim yaptık. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi CHP'nin Mustafa Bozbey.
Evet. Evet.
Yeğenini
Evet.
işte müdür hani yok yapmamış da bununla ilgili tepkiler gelince geri adım attı.
Müdürü yaptı. Yapmamış da. Evet. Evet.
Neler söylemek istersin?
Şimdi neler söylemek isterim? Hayırlı olsun derim. Başka bir şey demeyeceğim.
Evet, teşekkür ederim abi.
Oldu bir şey değil.
Sağ ol.
Sağ ol. Bak beyefendi.
Merhabalar abi.
Merhabalar efendim.
Valla sizin en önemli gündeminiz ne diye soruyoruz.
En önemli gündemim ne?
Bir yurttaş, bir vatandaş olarak.
Aa, yani şöyle şimdi hayat pahalılığı bir defa önemli bir gündem. Yani bakıyorsunuz gerçekten yani tepeden tırnağa yani giyimden kuşama işte ihtiyaç maddelerinden gıdaya her şeyde gerçekten bir fahiş artış var. Bir de mesela bugün satın aldığınızı birkaç gün sonra aynı fiyattan alamıyorsunuz. Bence herhalde en önemli gündem hayat pahalılığı diye düşünüyorum. Yani memleket.
Geçinememe durum.
Tabii tabii geçinememe, geçinememe.
Ayın sonunu getirememe.
Hı, evet tabii tabii yani bakıyorsunuz işçilerin, emeklilerin yani maaşlar hakikaten çok kuşa döndü gerçekten.
Çok komik maaşlar.
Baktığım vakit yani insanlarımız hakikaten kılı kırk yarıyorlar. Pek çok ihtiyaçlarından vazgeçiyorlar.
23 milyona yakın bir kredi kartı borçlusu söz konusu.
Doğrudur. Benim kendi evet evet.
Bu bunun yansıması mı oluyor?
Yani çünkü insanlar bundan 3 sene kadar önce çünkü bu 2020'nin sonlarında ve 2021 yıllarında bu hani ekonomideki fahiş artış ortaya çıktı. İnsanlar kredi kartlarına Dayanıp nasıl olsa ekstrelerini daha sonra kolay ödeyebileceklerini düşündüler ama artık kredi kartlarını ödemek bile sorun olduğu için hani o bile çözüm olmuyor.
Şimdi 10 bin lira, tabii 10 bin lira emekli maaşı alıyorsanız, 17 bin lira işçiyseniz, asgari ücret alıyorsanız, dolayısıyla 8 bin lira da kira veriyorsanız, sizin kredi kartıyla veya krediyle yaşamama gibi bir imkanınız yok.
Evet. Evet. Tabii. Tabii.
Mutlaka onlarla yaşamak. Yani siz denize düşmüşsünüz, yılana sarılmışsınız.
Doğru ama işte yani tabii. Tabii.
Bu yılanlar sizi sürekli sokuyor.
Doğru. Ama işte yani kredi kartıyla yaşamak bile bankalardan kredi almakla eşdeğer bir duruma geldi. Evet. Yani çünkü hani onların da faizleri yüksek, ekstreler yüksek. Yani şey değil. Yani düşünsenize sürekli borçlusunuz. Yani gece başınızı yastığa koyduğunuz vakit sürekli bir kemirme durumu. Tabii. Nereden ne yapsam, ne etsem, nereden kıssam, onu ne yapsam, ne kadarını ödesem, ne kadar öteki aya sarkar gibilerden.
Dolayısıyla ne oluyor? Siz unutmayın lafını. Sonra psikolojiniz bozuluyor.
Evet, estağfurullah. Ya
Eğer siz sağlıklı düşünemiyorsanız olumsuz işlere yöneliyorsunuz.
öyle öyle öyle.
Ailenizle sıkıntı yaşıyorsunuz.
Öyle abi.
Belki eşinizi vuruyorsunuz, dövüyorsunuz.
Abi şimdi tabii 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 tabii.
Ne bileyim yani.
E işte tabii.
Bunları gördüğümüz için söylüyorum böyle.
Şimdi ben sanatçıyım, müzikle uğraşıyorum. Müzik ve tiyatro yapıyorum mesela. Bakıyorum ki insanlar gerçekten yani mutsuzluğun sebebi böyle şeyler. Yani önce hayat pahalılığı, işsizlik. İşte şu da var tabii haliyle hayat pahalı ve insanların yani dışarı çıkması para olduğu için insanların eğlence, kültür, sinema, tiyatro benzeri şeylerden de nasibini almadığı için insanlar hani ruhen boşalamama söz konusu. Ruhen boşalamadıkları için de bu sefer insanlar dediğiniz gibi yani en ufak şeyden birbirlerine sinirlenebildikleri gibi kavga, dövüş. Bakın kadın cinayetleri çok arttı. Yani sokak kavgaları çok arttı.
Kadın cinayetleriyle birlikte erkek cinayetleri de çok var.
Tabii. O da çok arttı. Yani insanlar artık insanlara çok kolay şiddet uygulayabiliyor. Ya dövüyor ya öldürüyor. Yani hakikaten hani toplumumuz bu anlamda hani her şey aslında zincirleme. Yani hayat pahalılığı, işte Türkiye'de eğitim seviyesinde düşürülmesi, eğitim müfredatında oynamalar gibi bir takım değerlerden, güzel değerlerden saptığımız için de ister istemez insanlar mutsuz, insanlar şiddete meyilli, insanlar kavgacı, insanlar stresli, insanlar pek çoğu da hakikaten ruh hastası ya da işte ne bileyim ruh hastalığına meyilli.
Aynen.
Yani.
Başka bir şey daha söyleyeyim, hatırlatmak istiyorum. Malum biliyorsunuz Bursa'yı Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı yani Mustafa Bozbey kazandı.
Evet. Evet, evet Bozbey.
İşte koltuğuna oturalı daha aşağı yukarı bir ay oldu.
Evet.
Yeğenini bir kuruma yani bir yere müdür olarak ataması söz konusuydu.
Evet.
Tepkiler gelince geri adım attı.
Evet. Atmalı.
Biz yurttaşın tepkisini attı.
Atmış mı? Ben bu evet önceki gün evet tamam güzel iyi.
Evet attı. Dün bir basın toplantısı vardı.
Tamam.
Bunu izleyecek olanlar için ikinci gün olmuş oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bir geri adım attı. Bunu nasıl görüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya ben şöyle ben şimdi CHP'liyim. Ama CHP'li belediye başkanları, belediyeler ya da CHP'nin önde gelenleri de böyle şeyler yaparsa o zaman bizim karşı durduğumuz ve iktidarda olan diğer partiden ne farkımız kalıyor? Olmaz, olmamalı. Yani Mustafa Başkan ve CHP'ye ve CHP'nin hiçbir belediyesine ya da kurmaylarına tamam yani senin yeğenin de olsa kardeşin de Şey de olsa, ne derler? Liyakatlı da olsa, kıdemli de olsa, bilgili de olsa orada olması yakışmıyor. Gitsin, başka şirket mi yok? Başka yer mi yok? Yani çünkü kendi bünyesinde oldu mu göze batar arkadaş. Batar. Yani o adam orada olmayı hak etse bile batar. Batar. O yüzden yapmamalıyız diyorum ya. O zaman bizim ne farkımız kalacak? Eleştirdiklerimizden, bağırıp çağırdıklarımızdan, hani 22 yıldır yapanlara bizim yüklenmemizden ne farkımız kalacak o zaman? Ben müzisyenim demiştim. Çok yakında Allah kısmet ederse bir heyecanımız olacak bizim. Çeşitli metrolarda, billboardlarda görüyorsunuzdur. Bu 13 Mayıs akşamı Tayyare Kültür Merkezi'nde Mama Sizden, Müzik Bizden diye bir konserimiz olacak. Yani içeriye giriş tamamen sokak hayvanları için getireceğiniz mamayla. İçeride Türk müziği dinleyeceksiniz. Benim de o akşam bir solom olacak ve koro arkadaşlarımla beraber hem solo hem koro şarkılar yapacağız. Sadece Barış Manço değil. Ben mesela bir türkü söylüyorum. Ama bizim grupta Türk sanat müziği söyleyen de var, pop söyleyen de var, arabesk fantezi söyleyen de var. Koro şefimiz zaten bir Türk sanat müziği üstadı Bursa'nın, Ayşegül Yüzgeç Hoca. Ama içeri giriş dediğim gibi sokak hayvanlarına getireceğiniz mamayla inşallah orada ruhunuzu doyuracaksınız. Getireceğinizle de biz de hayvanları doyuracağız. 13 Mayıs pazartesi akşamı.
Ben başka bir şey daha hatırlatayım. Sokak hayvanları deyince biliyorsunuz Türkiye'de tarım ülkesiyiz.
Evet.
İnanılmaz derecede tarım ve hayvancılıkta gerileme var.
Tabii canım.
Siz bir sanatçı olarak mesela tarımla hayvancılıkla ilgili de farkındalık oluştursanız, mesela örnek vermek gerekirse mamadan bahsettiniz.
Ah ah tabii tabii. Tabii tabii.
Bunlar büyük bir külfet.
Yani.
Yani bir de mama sektörünün olduğu iddia ediliyor.
Evet tabii.
27 tane milletvekilinin de mama fabrikasının olduğu belirtiliyor.
Evet.
Yani algı operasyonlarıyla insanlara köpek ve kedi baktırarak milyonlar kazananlar söz konusu olduğu belirtiliyor.
Anladım. Evet.
Mesela örnek bahçesi olan bir vatandaş kuzu baksa,
Evet. Evet.
üretime katkısı olsa, aile bütçesine de katkısı olsa, değil mi?
Evet. Doğru doğru söylüyorsun. Evet. Tabii. Biz mesela bu içinde bulunduğumuz kampanyada bunu şey yapacağız. Alıp bizzat hayvanları beslemeyi kendi elimizle gerçekleştireceğiz. Hani hiçbir aracı sokmak istemiyoruz bu anlamda. Ya tarım hayvancılık demişken de başka bir yaraya aslında parmak bastınız. Hani az önce ne dedik? İşte hayat pahalılığı falan filan. Aslında bu ülkede tarım ve hayvancılığın bitirilmiş olması bize vurulan en büyük darbelerden biri. Çünkü Türkiye'de ya şurada şuraya şimdi bir şey ekelim. 15-20 gün sonra meyvesini verir.
Aynen.
Biz öyle bir bolluk ülkesiyiz.
O şurası dediğiniz yerde Diyanet'in bahçesi, müftülüğün bahçesi.
Mesela tabii şurada bir çimenlik yere şurada ekelim.
Evet. Böyle bir şey düşünebiliyorlar mı acaba?
Ya
Mesela caminin imamları, müezzinleri niçin böyle şeyler düşünemiyorlar sizce?
baba işte bilmiyorum. Hani şimdi bir şeyler söylersem bu sefer kendimi tehlikeye altına sokarım. Böyle memlekette varlık içinde yokluk çekmemiz de bana dokunuyor.
Ne kadar garip değil mi?
Yani çok garip.
Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya.
Ya dünyada hakikaten hani 6-7 ülkeden biriyiz. Ne yetiştirsen karşılığını alabileceğin. Ama bu olmayınca, bu hani tarım ve hayvancılık olmayınca hakikaten niye olmadığını anlamak mümkün değil.
Aynen. Yarın izlersin abi.
Çok teşekkür ederim. Tabii.
İzlersin.
Eyvallah, eyvallah izleyeceğim.
Eyvallah.
Eyvallah, sağ olun.
Size soralım.
Konu neydi?
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun. İyi olmaya çalışıyoruz.
Rabbim başarılar versin dileyelim.
Amin inşallah hepimize versin.
Konu neydi?
Hepimizi güç zehirlenmesinden korusun.
Tabii ki.
Yolsuzluk yapmaktan korusun. Önce faize nas deyip sonra geri adım atmaktan da korusun. Tamam mı? Efendim makama gelip 20 milyon liralık araçlara binmemekten de korusun. Binmekten de korusun. Sizin en önemli gündeminiz bir vatandaş olarak.
Malum söylemeye gerek var mı? Gazze'den başka gündem var mı? Yok.
Başka gündem var mı sizce? Yok mu?
Şu anda yok.
Türkiye'de sizin gündeminizde bir vatandaş olarak.
Benim Gazze.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Ekonomi etkiliyor mu sizi?
Ekonomi etkilese de etkilemese de fark etmiyor ki. Önce ruh dünyam bir yerine otursun ki.
Ruh dünyanız niçin yerine oturamıyor?
Gazze'den dolayı.
Daha önce ruh dünyanız yerinde miydi Gazze'den önce?
Hayır, gene değildi.
Niçin?
Gazze kaç yıldır biliyor musun devam ediyor? Sen doğmadan da vardı.
Evet.
Ya biliyorum ya.
Evet.
Şimdi iş şiddetlendi. Kopma noktasına geldi.
Evet. İsrail'e biliyorsunuz ticaret yapıldığı belirtildi.
Evet, evet.
Sonra bunu Ticaret Bakanı inkar etti ama sonra da Cumhurbaşkanı dedi ki biz İsrail'e ticareti kesiyoruz dedi.
Evet biliyorum.
Bunu nasıl değerlendireceksin kardeş?
Evet aynen. Ya kurban.
Gazze Gazze diyen bir iktidarın bu şekilde İsrail'le ticaret yapması doğru mu?
Ya mutlaka. Şimdi sizler daha iyi bilirsiniz. 1996'da rahmetli Erbakan'ın yani İsrail pardon Filistin davasını, Mescid-i Aksa davasını bile yani bilmeyen yoktur. Ama 1996'da iktidar olduğunda da o günkü ne derler ona politik gerçekler, reel gerçekler İsrail'le 5 milyar dolarlık mı 6 milyar dolarlık bir savunma anlaşması imzalanıyor. Rahmetli Erbakan zamanında.
Yanlış yapmış. Doğru bir şey değil.
Peki devlet çıkarına baktığımız zaman
Evet. Hayır, siz ilk önce siz diyorsunuz ki benim ruh dünyam iyi değil. Gazze'de kardeşlerim katlediliyor diyorsunuz.
şunu diyorum. Siyasal iktidarın bugün biliyorum siyasal iktidarın bugün yanlış yaptığını beyan ediyoruz ama şu da bir gerçek ki yani bazı siyasal gerçekler, realiteler ülkenin menfaatini kişinin hani tabiri caizse evet elhamdülillah hepimiz Müslümanız ama gel gör ki seni gayrimüslim olan birisiyle Yahudi ile bile iş yapmaya itiyor.
Bir taraf Hazreti Peygamber böyle mi yaptı? Bu şekilde davrandı mı? Net tavır gösterdi Cenab-ı Hakk'ın peygamberi.
Ya mutlaka.
Evet. Niçin Mekke'den biliyorsunuz doğduğu şehirden Medine'ye göç etti? Burada katliam yapılıyordu.
Evet, evet.
Cenab-ı Hak kendisine ne dedi? Sen Medine'ye göç et dedi. Sonra İslam devletini kurdu. Mekke'de kansız bir şekilde
Ya mutlaka kurbanım. Bak bunların hepsi mutlaka görmek lazım da ne o günkü sahabe-i güzin efendilerimiz var ne de bugünkü yani anlatabildim mi?
bunu da böyle görmek lazım.
Hani Zaman ilerledi, ilerledi.
Ama Hazreti Ömer'den bahsediyorlar sürekli.
Ya diyorum ya kurbanım, siyaset malum.
Ya mesela kurban diyorsunuz, menzil şeyhi 30 milyon liralık araca biniyor.
Kirli iş.
Bu ne kadar doğru?
Yahu benim param olsa ben ona 100 milyonluk araç alırım. Hadi buyur.
Neden?
Sevdiğim bir insana kıyak yapmam mı?
Ya böyle bir şey olabilir mi? Sen tahta kaşıkla çorba içeceksin.
Niye? Olabilir.
Sen, efendim delik ayakkabıyla gezeceksin.
Seni seven birisi sana son model bir araba hediye etse ne yaparsın?
Ya olur mu böyle bir şey ya?
Peki ya mutlaka.
Olur mu?
Hiç kurbanım bak.
Bir dakika, komşusu açken tok yatılır mı ya?
Yok yok.
Ya senin cemaatin yırtık ayakkabıları geziyor.
Ya yatılmaz. Ben şunu diyorum. Yok yok yok. Dur şimdi.
Senin cemaatinin hocası 30 milyon liralık araca biniyor.
Dur dur dur. Şimdi bak geçen gün Kurtlar Vadisi'nin bir tane dur şimdi bir tane oyuncusuna Azerbaycanlı bir iş adamı ne yaptı?
Olmadı şimdi.
Son model araba hediye etti mi?
Ya Kurtlar Vadisi ne alakası var şimdi bununla ya?
He. Ya kişi
Ya bir tarafta insanları İslam'a, doğruluğa, yolsuzluk yapmamaya irşad eden, yönlendiren bir hoca efendi, menzil şeyhi 30 milyon liralık arabaya biniyor.
bakın olabilir.
Olur mu böyle bir şey ya?
Ya diyelim ki
Doğru bir şey mi bu ya?
Rıza gösterir mi sana onu söyle. Allah inandığın Allah buna rıza gösterir mi ya?
ya niye göstermesin?
Neyi gözle? <laughs>
Ya kurbanım bak şimdi.
Müslümanlar o yüzden iki yakası bir araya gelmez.
Kurbanım bak şimdi bak.
O yüzden Yahudi gelir senin tepene.
Ben sevdiğim uğrunda şu anda Peygamber Efendimiz gelse onun için nelerimizi feda, canımızı feda ediyoruz değil mi?
Evet. Ben bir şey söyleyeyim mi sana?
En basitinden.
Hazreti Peygamber senin ona vermek istediği makam aracını senin suratına çarpar. Almaz, kabul etmez. Tamam mı?
Ben en güzelini
Ama bu dal kavuklar kabul ediyorlar. Çünkü şeyh uçmaz, müritleri uçuruyor.
veririm. Ya orası ayrı hikaye.
Sana teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Sağ olasın. Merhabalar.
Bildiğim yerden sorun ama.
Abi siz her şeyi bildiğinizi zannediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Sağ olun. Allah iyilik versin. Abi sizin en önemli gündeminiz de onu soruyoruz.
Yani en önemli gündem tabii geçim sıkıntısı şu an. Fakirlik, açlık, yoksulluk, efendim, gelecek kaygısı, gelecek korkusu. Sadece benim değil tabii. Yani toplumun korkuları, endişeleri bunlar.
Açlık derken aç mı bu millet? Açlık deyince bunu yani sizi dinleyenler
Yani tabii biz Müslüman bir topluluğuz. Aile içinde paylaşımlar halen devam ediyor. Komşuluk ilişkileri halen devam ediyor.
azalsa da.
Azalsa da tabii çok güzel. Lakin tabii ki açlık var. Gururlu insanlarımız.
Mesela nasıl bir açlık var abi? Açlıktan kastınız nedir? Sonuç itibariyle yani bir bisküvitle de bir besaç ekmekle de veya bakkal ne derler fırından aldığımız ekmekle de karnımızı doyurabiliriz tabiri caizse.
Evet, evet. Yani
Ama onun içerisine peynir ve salam koyabilir miyiz?
tabii bir şekilde yaşıyorsunuz. Su içerek 60 gün yaşarsınız. Efendim, Yarı su, yarı yemekle daha uzun süre yaşayabilirsiniz ama buna ne kadar yaşam denir, ne kadar insanca, insan uğruna bir yaşam, o ayrı konu. Tabii gerçekten devletten halen çok sayıda vatandaş yardım alıyor. Tabii bu devletin gücünü göstermez. Evet,
Devletin gücünü ne gösterir?
devletin
Vatandaşını fakir halinden kurtarmak gösterir.
aynen öyle. Vatandaşını yardıma muhtaç olmakta.
Taç etmeyen bir devlet devlettir.
Tabii. Yani şair ne diyor? Alemin sultanıdır. Muhtacı sultan olmayan. Yani kimseye muhtaç değilsen sen bu dünyada sultansın.
O zaman Hazreti Ömer oluyorsun.
Çok yaşayın. Yani <clears throat> Hazreti Ömer'in keşke övüsü olabilsek. Maalesef.
Nerede bu Hazreti Ömer abi?
Yani Hazreti Ömer bizim gönlümüzde tabii ama bizi yönetenlerin gönlünde değil maalesef. Yani şimdi Hazreti Ömer'i diline dolayan, adaleti, hakkı, hukuku diline dolayan, lakin gerçekte buna inanmayan, hele uygulamada hiç bunun eserini görmediğimiz bir hükümet var şu an. Bir idare var maalesef. Kime hizmet ettiklerini belki onlar da bilmiyorlar ya da biliyorlar ama bize, Türk halkına hizmet etmedikleri aşikar.
Ömer varsa adalet nerede? Adalet varsa devlet nerede? <laughs> Tabiri caizse.
Çok güzel tabii. Yani şimdi <clears throat> adalet mülkün temeli diyoruz. Yani yine bir şairi siz hatırlatıyorsunuz, ben de söylüyorum.
Evet.
Dursun keyfi hükmünde teraziye adalet, hafın varsa mahkemeyi ruzu cezadan. Yani şair diyor ki eğer ahiret korkun varsa sen de adalet olur.
Yoksa
Yoksa sen de adaletin ağası da olmaz. Hiçbir şey olmaz. Efendim tabii sizin inancınız nedir? Sizin adalet duygunuz nedir? Onu da bilemeyiz ama bizim adalet duygumuza uygun olmayan yaşam biçimi var. Halk fakirlikten, açlıktan sürünürken efendim, bizi yönetenler lüks arabalar içinde, saltanat, korumalar vesaire.
aynen. Mesela bir örnek vereyim. Hemen arkamızda hatırlatmak istiyorum. Diyanet'in yeri var.
Evet.
Ali Erbaş profesör doktor. Kendisi gündemden hala düşmüyor. Niçin? Sayın Mehmet Şimşek, Maliye Bakanı tasarruf tedbirlerinden bahsediyor. Mehmet Şimşek'e inat yapar gibi 20 milyon liralık 15 milyon liralık araç kiralayıp makam aracı yapıyor. Bir din adamına bunlar yakışır mı abi ya?
Valla bunun için din adamı olmaya gerek yok.
Yok yani biz özellikle dikkat çekmek için söylüyorum yani.
Ama yani şimdi elbette, elbette,
Yani cuma hutbelerinde insanlara ellerine imamların tutuşturdukları hutbelerle işte adaletli olun, diyanete yardım edin, her hafta para toplayın falan filan.
elbette.
Sonuç geldiğimiz
Bize verdikleri nasihatlerin, akılların Tam tersini yapan yöneticiler her yerde. Diyanet bundan arı değil. Yani oysa ki Diyanet'in devletin tüm kurumlarına bir ayar vermesi lazım. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz ya? Bu lüks şatafat haramdır, günahtır. Yani bırak ben eşekle de giderim makamıma, yürüyerek de giderim. Değil mi? Yani zaten halkı bu kadar fakir olan bir ülkede idarecilerin makam aracı olarak eşekten daha fazla bir şeye layık olduğunu düşünebilir misiniz?
Aynen. Başka bir şey daha sormak istiyorum son olarak. Malum biliyorsunuz seçim yaptık. Bursa'da Büyükşehir Belediyesi'ni CHP'li Mustafa Bozbey kazandı. Ancak 20 gün geçtikten sonra makamına oturmasının yeğenini bir kuruma getirmesiyle ilgili iddialar oldu. Sonra kamuoyunda oluşan tepkilerin ardından biz bu arkadaşımıza görev vermedik, görevden el çektirdik gibi ifadeler kullandı.
Şimdi bu bence benim acizane görüşüm şu. İşe alırken, insanları makamlara getirirken liyakat ilkesine dikkat etmek lazım. Liyakatli benim babamın oğluysa o oturur. Yok yabancı biri ise o oturur. Burada CHP de biraz hani kraldan fazla kralcı mı diyeyim, böyle aşırı hassasiyet veya işte doğrunun bir baskı olur diye, bir eleştiri olur diye doğrunun dışında hareket etmek çok yanlış. Bence Mustafa Bozbey eğer gerçekten liyakatli bir akrabasını oraya getirdiyse orada durmalıydı. Yani anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla liyakat esastır her şeyde. Bizim şeyler döneminde de eskiden Osmanlı'da bu olmuş, efendim ilim ehli de liyakatli seçilmiş, efendim yönetimde liyakatlere verilmiş. Asr-ı Saadet döneminde de böyleymiş. Yani illaki yabancı olacak diye bir kural yok. Liyakat, hak eden. Hak edene hak ettiği makamı vermek lazım. Hak edene hak ettiği sözü de söylemek lazım. Şimdi haşa biz öyle bir noktaya geldik ki Allah'tan korkmuyoruz. Hani Diyanet İşlerinden laf attınız ya. Şimdi ben Diyanet İşleri, hadi ben gariban bir adamım. Dinimiz, diyanetimiz kendimize göre eksik, aksak Allah affetsin. Ama Diyanet İşleri Başkanı Allah'tan değil de başka bir merkezden, hükümetten, ondan bundan korkuyorsa yani o makamları hiç işgal etmesin. Yani Allah ne diyor? Doğru aleyhinize olsa dahi doğrudan şaşmayın. Ya bu dünya üç günlük dünya. Sen Diyanet İşleri Başkanısın, yarın ne olacağın belli değil. Birisi cübbeni alıverir, kalırsın ortada.
Başka bir şey daha belirtelim hatırlatmak için. Mezarlıklar vazgeçilmezlerle dolu. Hazreti Peygamber de öldü. Süleyman Aleyhisselam da yok. Hazreti Musa da yok.
Tabii.
Firavun'u kovaladı Musa. Tabiri çatıştı onunla. Birebir çatıştı.
Ya.
İbrahim ne derler ona? Karun da yok. Yani.
Tabii şimdi maalesef bu dönemde <clears throat> yönetim liyakatsiz olunca Onların seçtikleri de liyakatsiz oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi Süleyman dediniz ya, hem ne çürüme.
Ortada bir çürüme mi var diyorsunuz?
Asaf'ın miktarını bilmez Süleyman olmayan, bilmez insan kadrini alemde insan olmayan, zülfüne dil böyle gidiyor. Giden bir çok güzel bir, şimdi şairini hatırlayamadım. Bir söz var. <clears throat> Başımızdakiler Süleyman olursa, diyanet işlerindekiler de Asaf gibi olur. Bakanlar da Asaf gibi olur. O zaman yardıma muhtaç olmayız. O zaman birilerine yardım ederiz. Yani şunu da övünülebilir mi ya? Biz şu kadar suçluyu yakaladık. Ya kardeşim bu toplumu sen suç işlemez hale getireceksin. Niye? Karnını doyuracaksın ki çalmasın.
Suçlu varsa suç da var demek ki.
Değil mi? Elbette. Elbette. Şimdi sen yardım, sosyal yardımda övünüyorsun ya. Ne kadar çirkin bir şey.
Makarna vermekle, kömür vermekle övünülür mü ya?
Yani biz böyle şeyiz, hükümetiz. Ya kardeşim senin hani özü kabahatinden büyük derler ya. Aslında kendi kendini ele veriyor. Ya ben yönetemedim. Bu halk fakr-ı zaruret içinde. Tamam mı? Harap bitap düşmüş. Gerçekten aç. Yani. Biz bunlara övünüyoruz. Bunlara yardım verdiğimizde övünüyoruz ya. Ya bu kadar cahil bir hükümet olabilir mi? Ve bunu alkışlayan insanlar var. Oo bravo bak çok kişiye yardım ediyoruz. Çok güçlüyüz. Hadi canım. Hadi. Ama tabii yani şimdi hükümet hükümet diyoruz da suç vatandaşta. O hükümeti seçen kim?
Balık.
Cahil toplum. Cahil toplumun içinden de bunlar çıkar. Başka bir şey çıkmaz. Yani.
Çok sağ olun. Merhabalar.
Merhaba.
Sizin en önemli sıkıntınız, gündeminiz, meseleniz nedir abla?
Benim mi?
Evet.
Benim çok şükür bir sıkıntım yok. Gündemim de yok.
Gündeminiz ne?
Gündemimiz ekonomi. Ülkenin ekonomisi düzelirse inşallah her şey iyi olacak.
Onu demek istedim zaten. Düzelir mi sence? Bir sıkıntı var ortada o zaman. Senin gündeminde de ekonomi var.
Evet. Dünyanın her tarafında değişik sıkıntılar var. Türkiye'deki sıkıntı da ekonomik sıkıntı.
Evet. Neden kaynaklanıyor bu ekonomik sıkıntı abla?
Ekonomik sıkıntı. Yani birçok sebebi var yani.
Mesela
Rant olabilir, dışarı güçlerin şeyi olabilir, bilmiyorum devletin veya yönetimin şeyi olabilir.
devlet derken devlet mekanizmasını çalıştıran iktidar. Tarım ve hayvancılıkta büyük sıkıntı var. Yanlış politikalar.
Yani bilemem.
Dolayısıyla gelinen nokta bu. Başka bir şey daha sorayım ben size abla. Biliyorsunuz Büyükşehir Belediyesi'ni CHP'li Mustafa Bozbey kazandı. Yeğenini bir kuruma atamak istedi. Tepkiler gelince geri adım attı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz gençler?
Ya ben çok baştaki insanların akrabalarını gözetmelerine karşıyım ya. Çünkü öyle olduğu zaman o zaman herkes kendi akrabasını gözettiği zaman çıkarcılık ön planda oluyor. Ya bence baştakiler örnek olup böyle bir şey yapmaması lazım. Yani ne olur, kim olursa olsun yani oğlunu, kızını, damadını. Yani gördük damadını alınca ekonomiyi bitirdiler yani. Onun için ben buna karşıyım ya. Yani öyle bir şey olmazsa bile halk işte senin akraban yaptı oluyor. Hem onlar için de doğru değil ve halk için de doğru değil bence.
Değil mi? Çok doğru söylüyorsunuz.
Güzel bir adım değil yani.
Ben eşit olması lazım yani.
Geçtiğimiz seçimde kime oy ver? Abla geçtiğimiz seçimde kime oy verdiniz?
Ben mi? Ya ben oy vermedim.
Vermediniz. Kullanmadınız.
Daha önce verdiniz.
Niçin kullanmadınız abla? Sizi yani kullanmamaya iten neden neydi?
Ya bilmiyorum ya. Ya karar veremedim, ne yapacağımı bilemediğim için yani.
Daha önce verdiniz mi?
Daha önce o zaman da boş kullanmıştım galiba. Ben,
Yani hiç mi oy kullanmadınız bu yaşınıza kadar?
yok, oy kullandım bu yaşıma kadar.
Yani mesela en son ne zaman?
Özal'a kullanmıştım.
Ya AK Parti'ye oy verdiniz veya CHP'ye oy verdiniz mi?
<laughs>
Onu soruyorum. Yani
AK Parti döneminde verdim tabii ki. O zaman çok iyiydi, evet.
zaten şu anda da AK Parti dönemi var.
Çok çok iyiydi.
Ne zamandan beri kötü gidiyor? Şimdi o zaman iyiydi de derken ne zamandan beri kötü ekonomi?
Ya ekonomi düzeldiğinden beri.
Daha doğrusu şöyle sor bence. Yani oy vermemeye bu ekonominin kötü gidişatı mı etken oldu?
Bilmiyorum ki. Yok ya, o da değil. Ya biraz böyle değişiklik istiyorum. Gençler gelsin. Daha böyle genç, dinamik insanlar başta olsun. Ne
Cumhurbaşkanı yaşlandı mı?
o da diğerleri de öyle yani. Yıllardır aynı kişi. Yani o çok şükür yani yapışmıştı diğeri.
Özgür Özel genç değil mi?
<laughs> Konuşamıyordu bile.
Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Konuşamıyordu bile yani hep hata yap.
Devlet Bahçeli, Kemal Kılıçdaroğlu konuşamıyor. Devlet Bahçeli ne konuşabiliyor ne de dönemiyor abla. Robot gibi olmuş.
Evet. Hepsi yani artık şeyini bitirmişler. Bence gençlere devretmeleri lazım.
Teşekkür ederim abi.